Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni videoyla karşınızdayım.
Nereye götüreyim?
Bugün sizlerle beraber
Nereye götür biliyor musun?
Fark etmez.
13 kilo almaya çalışacağım.
Ha, Sanhok haritasını bilmiyorum. Söyleyin, oraya götüreceğim.
Şansımı atlamaya beraber takılmak istiyorum.
Hadi çabuk çabuk.
Atlarlarsa şansına çıkarım.
Ne?
Nereye götüreyim?
Kanka Paradise değil ya, boşver orayı.
Şöyle
Burası burası.
Aynen olur ya da
Kanka çok kalabalık olur.
aynen.
Aynen aynen. Sarı yere atla.
Aynen, bir numaranın söylediği yere atla. Geç, bir numara sensin.
<laughs>
<laughs>
Oğlum tat bir çocuksun ya.
Tamam, güzel yer at. Onun gibi videoları istiyorsanız kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar.
IQ mu babuş? Ben de böyle biriyim ha.
IQ'm babuş.
Bunları yapalım.
Nasıl şampiyon?
Ve arkadaşlar her gün demeyelim.
Oğlum Adana'da var ya şu an korona şampiyon şampiyon.
Adana
Maskesi yok korona.
Buralarda altına koyarım ismini, şu an çıkmıştır.
Demirspor, Adana Demirspor. Herkes iç içeydi lan. Herkes paylaşmış.
Efenik 18 sonra o Efenik'tin onun adı canlı
Kanka korona morona yoktu lan. Yarın şov,
Aynen.
yayın normal Efenik Limit
bugün şov haberdeyiz.
Aynen.
canlı yayın açıyorum Efenik kanalımda,
Adam geldi. Adam geldi adam.
Bir ki.
yani canlı yayın kanalımda 18 yaşında küçük olduğum için kapatıldı.
Ha bizden önce silah bulursa ama görürsün bir kişiyi.
Ve bu sefer Twitter'dan açtım.
Kaçıyor. Bak şuralara
Biz de
Oradan da
gidiyor.
buraya ineriz.
gelecek
Gitmesine izin vermeyin.
Marked a location.
ve böyle arkadaşlar saat 8'de başlıyor.
Gitmesine izin vermeyin. Bak sıçar ağzımıza.
Tamam, evde olduğunu biliyorum.
Anlıyor musun?
Bismillahirrahmanirrahim.
Çabuk lotlan
Silah
Allah çok güzel oldu.
hadi.
yok, silah yok.
Aynen.
Şaka yaptık.
Silah yok.
Koskoca yerde sadece bir UMP çıktı.
İçeri sesim net geliyordur arkadaşlar.
Bir pompalı çıktı. Allah'ım yarabbim. Gel de ölme adama.
Bir bok çıkmadı. <laughs>
Geçelim şöyle.
Aa bak çanta çıktı, bu güzel.
O da güzel.
O da
Beyler rush atıyor musunuz adama?
Tabancayla rush mı atacağım oğlum ben?
Oğlum adam silah almadan öldürseydik bari.
Ben go almıştım. Aa bak pompalı buldum bak. Bak bu güzel oldu babuş.
Ben de pompalı buldum.
DBS.
Son 2K bende. Hadi adama bir rush atalım. Ben kask da alayım.
Nerede lan o adam?
Kar 98 buldum.
Vallahi burada sniper alınmaz ya.
Yok lan, oynanıyor burada sniper.
M4 buldum.
Kanka bir kişi yere yatıyor ya, olmaz.
Siktir git adam al lan.
I got supplies.
Madem M4'üm
Fazla o.
fazla mı?
Aynen.
Vay benim canım babam, sen niye söylemiyorsun?
Oldu lan, geri vites yaptın.
<laughs>
Aga adam.
Adam.
İnşallah bitirmesin lan.
Güzel, güzel miydi peki?
Üf, çok yerim beni tutun abi.
Adam nerede?
Nerede adam işaret et.
Bilmiyorum ki.
Oğlum nasıl bayılttı o zaman seni?
Abi oğlum ne bileyim ben.
Bana sıkıyor.
Aç şu kapıyı aç. Lan oğlum gelsenize. Aç şu kapıyı. Ben açamıyorum ha. Tut beni. Tut. Tut.
Gel şuraya gel gel.
Ya abi illa dolaştıracaksın ya.
Oğlum gel gel.
Hadi tut da cam bas.
Lan şuraya gel.
Tutun artık. Tut. Tut.
Ben tuttum sen gittin kanka.
Tamam siz.
Oğlum tutun lan şunu, ölecek ama.
Tuttum ben tuttum.
Bana kit atabilecek var mı kit?
Git yok ki atayım.
Bandaj da mı yok?
Gel gel bak burada sargı var.
I got supplies.
Gel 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 gel, yanında mısın?
Ne diyorsun lan?
Adamı buldunuz mu?
Ender, Habil şey diyordun.
He. Ne diyordum?
M4 diyordun, o nerede? Ha burada.
M4 çok uzakta kaldı oğlum. Ve Sonic sağ.
M4'e benzettim lan.
Adamı yok bulamıyoruz arkadaşlar. Adam arkadaşlar.
Benziyor.
Oğlum adamı buldunuz mu siz?
Hayır.
Hayır. Bak tahminimce nerede biliyor musun? Buradan bir yerden sıkıyordu. Şu binada olabilir.
Bence o binada.
Büyük bir ihtimal de orada zaten.
Vallahi ben çatıya çıkmışım.
Belki de çoktan kaçmıştır.
Oh M4.
Tamam da bu sisi de hiç sevmiyorum ya.
Yani adam bence orada.
Watch out. Watch out.
Şu binaya rush atalım mı?
Burada mı?
Sen nasıl çatıya çıktın lan?
Ben örümcek adamım.
Ben örümcek adamım.
O binada yok sanki, bilmiyorum. Tamam yaz.
Ben de kar.
Ses alıyorum, ses alıyorum.
Nerede, senin orada mı?
Buradaki binalarda sanki.
Watch out. Watch out.
Oğlum adam göstermiyor ki, gösterse alırım da çatıdayım.
Harbiden oraya nasıl çıktı lan bu?
Aga alan alan koş.
Bunları sansürleyeceğim arkadaşlar.
Ben basmadım, öleceğim.
Zaten alana geldi lan Ender.
Yok lan daha gidiyor.
Diğer alanda bir fullenelim.
Alan yine geliyor değil mi?
Ha.
Tamam, alana girdik zaten burada.
Burada bir yat.
Aynen, şu tepeye bir çıkalım.
Şeyi olan var mı?
556 olan var mı?
Ben sana.
4 tane attım.
Tamam sağ ol. Bir saniye vereceğim Ender. Dur basayım.
Yok. Bir de lazer olan var mı?
Lazer yok, kola var.
I'm out.
Lazer kullanıyorum.
Need ammo. Need ammo.
Al Ender.
Eyvallah. Çevreydi.
762 isteyen var mı?
Yok.
Kar olduğu için.
Aynen. Benim çantamda çok fazla yer kaplamıyor.
Araba tamam. Hadi.
Karşıki evde
Hadi. Buralara hep lootlayarak gitmişler herhalde.
Ya beni bir koruyun ya.
Ne oldu lan?
Ya bilmiyorum, beni çağırıyorlar, bak şunu almış mı? Şurada evin içine bir gireyim.
Tamam, evin içine koş sen.
Alana gireyim. Evin içinde kalayım. Öldüreyim.
Yok, koruruz biz seni. Ne en kötü ne olabilir? Ölürüz.
Aynen, sıkıyorlar zaten şu anda.
Al eline tarlağı.
Bir de
Tamam, ben burada durdum. Beni koruyun.
şu dağın şuralardan sıkıyorlar.
Marked a location.
Daha sen şarkıyı biliyor musun? Al eline tarlağı.
On my way.
<laughs> Biliyor musun şarkıyı?
Ne diyorsun lan? Ne?
Al eline tarrağı sok getir. <laughs>
<laughs> Yok, ilk defa senden duyuyorum.
Biliyor musun? O berber şarkısı.
Harbi mi?
Vallahi. Adam nerede işaret atabileceğim dört numara.
Harekat.
Var ya diyordum hep bu an için yaşayacağım diyorum. Amına koyayım öldüm.
Neredeler? Neredeler?
Bitti.
Bir tanesi
Gel, gel kaldır. Ender'i tut. Koş Ender'i tut. Koş koş. Loot'a bakmadan Ender'e. Çünkü alan gelecek.
bak. Uta bakacak ya şerefsiz.
Aynen.
Lan önemli değil.
Bakayım ya, bir şey olmaz. Benim loot'um full.
Ben sadece mermi alacağım.
Sadece ben bir kit alsam yeter.
Ha bir de 6x aldım yeter.
Of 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 of. Adamlarda ne varmış böyle ya?
Beyler 6x'i alabilir misiniz?
Oğlum bütün her şeyi. Oğlum bari dipçiyi falan verin ya. Kompansatör dipçik.
Kanka ben
Enerji. Enerji, enerji. Biraz da sinerji.
4 numara 6x'i alabilir misin?
Bu adamlarda lazer falan yok mu?
Lan kuş tabil versene lan. 6x'i çaldın gördüm.
Yok ki.
Gördüm.
Hayır.
Çaldığını gördüm lan. Adam bana bıraktı, sen aldın.
Kesinlikle yalan söylüyorsun.
Neyse al senin.
Al attım. Tamam attım buraya bak attım.
Lan al al senin olsun, yok gerek yok.
I got supplies. Form up on me.
Ah, attım kanka oraya 3x.
Ya 3x'e gerek yok.
Bak dur.
Götüme
Bana lazer ver, ben sana 6x vereyim.
Kanka lazerim yok. Al senin olsun, gerek yok.
Gerçekten yumuşaklığa düşüreceğim arkadaşlar. Ondan sonra da dengeli falan yapacağım.
Sen bilirsin kanka.
4 taktım ben.
Kanka sen şu şarkıyı biliyor musun?
4'ü ver. 4'ü ver bana, 4'ü ver.
3 var burada.
Ne?
Hangi şarkı?
Var.
Salsana lan.
Al, al eline tarrağı.
Arabadan atladı.
Ya
Arabadan atladı.
gel beri ya gel beri.
Kanka ne?
Ben de arkadaşlar bu saatten sonra güzel video oldu bence ya.
Çabuk tıraş et beni. Adamlar
Efendim baba.
Gel beri yar gel beri. Gel beri. Çabuk tıraş et beni.
al eline, <laughs> al eline tarrağı.
Et gel beni.
Oh. 2x yok mu ya 2x?
Kanka 10 tane 2x bıraktım. Sen daha yeni mi söylüyorsun 2x diye?
Oğlum ben nasıl öldüm ya? Hep bu anı bekledim ha. Adamlar gelsin de arabada inmeden vurayım.
Ya abi ya birileri bana mesaj. Oha kız Elif, Elif dedi. Ben oyundan çıkıyorum beyler, bay bay.
Aynen.
Bakalım ne yaz.
Ölünce 2 saat beklersin ama.
Daha yok ya, bir şey olmaz. Şaka yapıyorum lan. Şaka yapacağım. Sadece mesaj attı. Acaba yine ne oldu çok merak ettim. Kesin fake hesap.
Hatırlıyor musun?
Al. Gelecekler ha. Yatalım direkt gel köşede.
Yani.
At ya.
Çok yedi. Kapının arkasında burada burada kapının arkasında kapının arkasında.
Hadi be.
Pardon beyler, beni oyundan attığı için daha yeni geldim.
He he, biz de yedik amına.
Allah çarpsın oyundan attı.
Niye sattın lan bizi?
Oğlum ben ne? Vallahi oyundan attı.
Tamam tamam, çabuk gel oğlum, adamlar var.
Sattın lan bizi. Bak sen yoksun bak. Kaldık şurada 3 kişi bak, adam beni öldürdü. Sen yoksun.
Ya. Kaç kaç buradan kaç. Geldi. Adam çok iyi oynadı.
Net kaybettik.
Ben daha yeni geliyorum abi ya.
Ne? Bundan sonra benzin taşıyalım lan. Adam bitirirken benzine atalım, benzine vursun kafasına.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay.
Burada adam yok, hiç boşuna atma.